Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Kaya. Bu videoda size kendimi tanıtacağım. Ee, hoş geldiniz öncelikle kanalıma. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik Haberleşme Mühendisliği doksan yedi yılı mezunuyum. Proje yönetimi ile iki binli yılların başında tanıştım. Yaklaşık beş altı yıl yazılım, test, operasyon gibi ekiplerde teknik mühendislik işleri yaptıktan sonra iki bin üç iki bin dört yıllarında proje yönetimiyle tanıştım. Tabii ki çalışmış olduğum şirketler sayesinde buradan tüm işverenlerime Nokia, Siemens, Telenity, Vodafone Türkiye, Sumitomo Japonya, tabii ki benim okulum dediğim Netaş, Nortel Türkiye çok teşekkür ediyorum. Kendimden bahsedeyim, e, sertifikalarımdan bahsedeyim. Tekrar, e, gördüğünüz gibi haberleşme mühendisliği mezunuyum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Bazı sertifikalarımı görebilirsiniz. Lisans eğitimim İTÜ, doksan yedi mezunuyum. Yeditepe Üniversitesi'nde burslu M B A yaptım. iki bin iki yıllarında bitirdim. Şu anda uluslararası online bir üniversitede yapay zeka ile ilgili doktora tezime devam etmekteyim. Tüm sertifikalarımın geçerliliği ve yenilemelerini düzenli olarak güncelliyorum kendimi, yeniliyorum kendimi, bilgilerimi, öğrendiklerimi. Ee, Program Management Professional P M I sertifikam var. I T I L dört, I T I L dörtte, e, Strategist Level sertifikalarım var. E, S P S dediğimiz Agile, Scaled Agile, e, Scrum'ın metodolojisi. Risk Management Professional, Professional, Project Management Professional, e, iş analizi, profesyonel iş analizi sertifikam P M I'den ve bunların tabii ki eğitmenlik sertifikaları da var kendimde. Dünya arasında arkadaşlar, dünya üzerinde değişik uluslardan binlerce öğrencim oldu. Bu beni her geçen gün daha iyi eğitmen olmamı sağlıyor. Her zaman kendimi geliştirmek, iyileştirmek üzere yola devam ediyorum sizlerle. Ve ayrıca sizleri bu videoyu izlerken düşünmek beni çok heyecanlandırıyor. Tekrar videoma hoş geldiniz. Eğer hayatım yeterse en büyük hayalim böyle Mars'taki dünya kolonisinden insanlara eğitimler vermek. Bu anlamda Elon Musk'ı heyecanla takip ediyorum sizler gibi. Kendisi de bu arada idolüm olmakta.
Arkadaşlar, gurur listemizdeki tüm öğrencilerimiz bizi gerçekten mutlu ediyor. Bir gün sizi de bu gurur listemizde görmek isteriz. Çoğu görevlerinde yükseldiler, daha iyi işler buldular. Web sitemizden tüm listeyi görebilirsiniz. Linkini de yukarıda paylaştım. Sevgili arkadaşlarım, sertifika programlarıma katılan profesyonellerin çoğu nereden biliyor musunuz? Böyle Forbes beş yüz diyebileceğimiz dünyanın en büyük şirketlerinin çalışanları oluyor kendileri. Neden? Hem iyi şirkette çalışıyorlar hem de bu sertifikaları alıyorlar. Çünkü bu en iyi şirketler bu sertifikalarla çalışıyorlar ve bu sertifikalarla takımların gelişmelerini istiyorlar. Çünkü bu süreçleri uyguluyorlar. P M I süreçlerini uyguluyorlar, çevik süreçler uyguluyorlar. Bu da bu sertifikaların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Unutmayın, özellikle P M I Proje Yönetim Enstitüsü sertifikaları kazançlarınızı çok arttıracaktır. Daha doğrusu eğitim ve iyi enstitüden alınan sertifikalar bizim aslında tek kazançlarımızı arttırma yolumuz eğitimdir. Umarım sertifikaları bir an önce sizler de alırsınız ve kariyerinizde başarı dolu yıllar geçer. Trustpilot dediğimiz güzel bir bildirim ortamı var. Çok şey açık değil bu ortam manipülasyona. Türkiye'den ve dünyanın diğer ülke, ülkelerinden öğrencilerimin yorumları beni daha da çok motive ediyor. Bir gün sizle de bu platformda umarım buluşuruz. Arkadaşlar, iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Lütfen linkinden beni ekleyin. Herhangi bir desteğe ihtiyacınız olur. Bana bu kanallardan ulaşabilirsiniz. YouTube'da hem Türkçe hem İngilizce kanalımız var. Proje yönetimi, program yönetimi, iş analizi, ekip yönetimi, I T servis yönetimi, Agile ve Scrum konularında birçok ücretsiz konu videoları, soru çözümleri bulabilirsiniz. Lütfen kanallara üye olun. Ee, ayrıca lösemili çocukları da desteklemiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlar. Umarım bir gün yolumuz kariyer koçluğu veya eğitimlerimle bir gün kesişir. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Tüm bilgilerimi paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Teşekkürler.